Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Fıstıklık Mahallesi'nde yapımı tamamlanan yüz yetmiş iki nolu sosyal tesisi inceledi. Fıstıklık Mahallesi'ndeki taziye yeri sıkıntısı çözüldü. Mahalle sakinlerinin önemli bir ihtiyacına cevap verecek yüz yetmiş iki nolu sosyal tesisi yerinde inceleyen Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'na Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcıları Murat Özgüler'le Serkan Özatıcı da eşlik etti. Sosyal tesisin hayırlı olması temennisinde bulunan Başkan Rıdvan Fadıloğlu, yüz yetmiş iki nolu sosyal tesis içerisinde bay bayan taziye evi, mutfak ve abdest alma yerleri bulunduğu bilgisini paylaştı. yüz yetmiş iki nolu sosyal tesisin toplam sekiz yüz elli metrekare alan üzerine inşa edildiği bilgisini paylaşan Başkan Fadıloğlu, tesise ait elli araçlık otopark alanı bulunduğunu söyledi.
Şehit Kamil'in en planlı gelişen mahallelerinden biri olan Fıstıklık Mahallesi'ndeyiz. Göreve geldiğimiz anda örnek bir proje uygulaması başlatmıştık burada. Konutların altında mümkün olduğu kadar dükkan olmayacak, meskun mahalde insanlar huzurlu bir şekilde yaşayacak dedik. Çok şükür çok kısa sürede de burası inkişaf etti. Tabii buranın aynı zamanda ticaret merkezine ihtiyacı vardı, spor alanlarına ihtiyacı vardı. Bunlar yapıldı. Buralardaki sitelerin bahçeleri genişti. İlk anda buraya taziye evi düşünmemiştik ama vatandaşlarımızdan gelen talep doğrultusunda bu bölgede de taziye evi ihtiyacı olunca mevcut bu alan içerisindeki yapılan planlamayla iki salondan oluşan tek katlı geniş otoparkıyla taziye evini yaptık. yüz yetmiş iki numara olarak da artık burada hizmet veriyor. Biz Şehitkamil Belediyesi olarak taziye evlerimize numara veriyoruz. Bu yüz yetmiş ikinci olan proje hayırlı uğurlu olsun. Tabii Allah gerek etmesin ama gerek olduğunda çok büyük yük alıyor. Fıstıklık Mahallesi ve bu bölgedeki, bu civardaki vatandaşlarımıza hizmet ediyor. En iyi şekilde yapıldı, en kaliteli şekilde milletimizin hizmetine sunuldu.